Evet, herkese selamlar. Yine birkaç video ile birlikte olacağız sizlerle. Bu ilk videomuz. Şöyle çok sık bir soru alıyorum. Ee, koronavirüs sonrası mister Asado Burger'de ne gibi önlemler aldınız diye hemen cevaplayayım. Öncelikle restoranımızın kapısından girmeden sizi el dezenfekteleri karşılıyor. Daha sonra restoranımızın kapısından ilk adımı attığınızda bir bakıyorsunuz ki yerde hijyen paspasları var ve ayakkabımızı hijyen paspaslarını temizliyoruz. Hijyen paspasından sonra tam ilerlerken burada personelimiz hemen ateşinizi ölçüyor ve bu her seferinde de not alınıyor. Bu arada eğer ki maskeniz yanınızda yok ise hemen arkadaşlarım size bir maske takdim ediyorlar. Telefonunuzu, gözlüğünüzü, cüzdanınızı, belki de araba anahtarınızı veyahut da veyahut da ne bileyim hatta paranızı belki de o anda isterseniz birkaç dakikalığına ultraviyole ışıklarıyla dezenfekte edebilirsiniz bu ürünleri de. Aynı zamanda ortamın havasını temizleyen ve virüsleri yok eden bir makine var. Tavanda asılı ve aktif durumda her zaman faal bir şekilde çalışıyor. Bu arada masa aralıkları şu anki genelgeye uygun bir şekilde kapasite düşüyor. Yani restoran içerisinde misafiri alma kapasitesi düşüyor. Artık yerinize geçebilirsiniz. Daha doğrusu masanıza. Sosyal mesafeler ayarlanmış masalarımız tabii ki de. Burada oturduğunuzda menü isteyeceksiniz. Ama bir bakıyorsunuz ki artık menü yok. Ne var? Kare kodlu menüler var. Telefonunuzu getiriyorsunuz. Kamera bölümünde hemen yaklaştırıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki bütün Asado'nun, mister Asado Burger, Gürkan'ın neyi var? Menüsü var burada. Hemen siparişinizi veriyorsunuz. Şunu istiyorum, burger istiyorum, salata istiyorum, içecek istiyorum gibi.
Sonrasında da sonrasında da tabii ki siparişleriniz hijyen kurallarına uyarak mutfağımızda hazırlanıyor. Müşterilerimizin gönül rahatlığıyla restoranlarımıza gelip tadını çıkartmaları için bütün ama bütün her şeyi düşündük. Böylece girişinden çıkışına kadar herhangi bir virüs ortamıyla karşılaşmadan yemeklerinizin keyfine ve tadına varacaksınız.